Forwen TV ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Killcase'de tam tamına 230 dolarlık kasa açıyoruz. Hadi başlayalım o zaman ve yanımda da Ogi Play var. Hoş geldin. Evet, şimdi 230 dolar harcayacağız.
Hoş bulduk.
Neyden başlayalım?
Bence ilk önce şu StatTrak SSG kasasından başla.
Tamam.
10 dolarlık.
Bunu kendi adıma açacağım. Bir tane daha açıp senin adını açacağım.
Onlar tamam.
Bakalım hangimiz daha şanslı çıkacak.
Benimkinden bıçak çıkacak tabii ki.
Bakalım.
Bok çıktı.
20 dolar ne? Ne diyorsun sen?
Sla.
20 dolar.
<gasps> Dur.
StatTrak.
En son da
Şimdi bir de senin adını açıyoruz. Ben 10 dolar kar yaptım. Şimdi.
Hadi bir bıçak.
Evet, görüyoruz. Evet.
O dostum.
Çemelon geldi. 5 dolar.
Evet.
Zarardayız. Satalım şunu.
Tamam.
216 dolar.
O ben açmadım ama. Benim açmam lazım onun için. Tamam mı?
Senin adını açıyorum. Hardened kasası açalım bir tane 15 dolarlık. Bunu yine ben kendi adıma açıyorum.
Okey. Benimkinden bıçak çıkar. Al.
Ben AK-47 Case Hardened.
Tamam iyi.
2'ye katladı yine.
Nice.
Seninkinden ne çıkıyor izliyoruz.
Tamam. Gene
Glock 18 ya da 5-7 çıkacak.
bir tane bıç.
Aynen.
Ha tamam. Eşit.
O zaman bakalım başka ne var.
Eşit.
Ha arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Site size 1 dolar veriyor. Ve her kayıt olan kişiye bir grafiti gönderiyor ücretsiz. Ve ilk depositinizde size bonus veriyor. Şimdi 25 dolarlık monsterlarla devam edelim.
Bundan bir şey çıkmaz.
Bayonet çıkacak bence. Ya bunda ya da senin adını açtığımızda.
Hadi bakalım.
Ulkan geldi. Bölü 2 zarardayız.
İyi öf.
Hadi sana bakalım.
Tamam. Şimdi benim bıçak gelecek.
Bence Bayonet.
Bir tane bayonet bıç. Bıç gelsin.
Ve M4 A4 Asimov. Ama kârdayız 10 dolar.
Oo.
Pardon, 20 dolar.
Güzel.
Yani profit oluyor galiba.
44. Ha 20 dolar geldi. Tamam.
138 dolarımız kaldı.
Önce en sonunda satıp bir bıçak kasası açarız iki tane.
Bu bıçak kasasını açabiliyor muyuz?
Açarız.
Denedik ama maalesef açılmıyor.
Aç bakayım da.
Herhalde bıçak bitmiş ama bunlar nasıl açıyor onu da merak ediyorum. Bizi açtırmıyor site.
Onlar başka kasa.
Çok şanslı olduğumuz için.
Ha, Covert aç. Covert aç bence covert.
Evet. İki tane yine. Bu benim için.
Bir tane aç.
AWP Asimov.
Bundan sana bir şey çıkmaz ya.
2 dolar.
Tamam.
Sana açtım, sana ne çıktı?
Tamam. Tamam.
Allah aşkına.
Dragonlarını alırız.
Aha, aldım. Aldın geldi mi? Evet, 3 dolar.
Seninki neydi lan? <laughs> Tamam. Bak.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi AWP.
AWP AWP AWP.
Bak ben AWP'de kendime güveniyorum.
Ha.
Ne gelecek biliyor musun?
Görürüz.
Çıngıraklı yılan gelecek bence.
<laughs> Bu nasıl güven lan?
Çıngıraklı yılan yokmuş yalnız kasada. Ha yok, varmış. Ve bildim. Ve zarardayız ama bildim. Senin adına geliyor bu da. Bundan da solucan tanrısı geliyor.
AWP Hyper istiyorum. Hyper Beast. Hop.
Safari Mesh gelecek sandım. <laughs> 2.41 yine zarardayız.
Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Tamam bakalım.
Bir tane profilimize bakalım.
Bunlar bıçağı nereden açıyor lan?
New Knife açabiliyor muyuz?
New Knife'ı bence en son açalım. Şu parayı bitirelim. Ondan sonra açalım.
Tamam. Şu an şimdi 115 dolarımız var daha.
Bütün kasalarda göstermiş.
Premium kasası açalım yine.
Şu aşağıdaki AK-47 kasası. AK-47 kasası çok güzel oluyor.
Bu da çok güzel oldu.
Onu da bundan sonra açalım.
Bunu yine kendi adıma.
Bir Dragon Lore gelirse.
Dragon Lore gelmez.
Evet. AWP boom mu?
Bize gele gele bu gelir. Sana ne gelir? Gele ne gelir?
Bana AWP boom istiyorum ben.
Ben Uluma sanıyorum. Medusa geçti.
AWP boom. Hop. Of, çok güzel.
Oo, 90 dolar.
Çok güzel. <laughs> Easy.
Bayağı bir New Knife satacağız gibi.
Tamam, profitteyiz. Şimdi AK-47'ye geçelim.
Ondan önce bir seviyeci açalım. İki tane yine.
Tamam. Tamam.
Bana bundan güzel bir şey çıkmayacak. Çıkmayacak. Direkt söyledim.
Bir tane bıçağını alırız.
Çöl kaçağı mıydı bunun ismi neydi?
Bir tane bıçak alırdık. Tamam.
Yine kârdayız 7 dolar.
İdare eder.
Bakalım senin adına ne çıkacak? Senin şansına.
Bir bıçak. Hop. İğrenç.
Çok güzel zarara soktum bizi.
Dırırıt.
5 dolar. Bunu yine kendime açtım. Böyle kasaları 2-2 açıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Evet. Çok güzel zarar yaptık.
<laughs> Bok çıktı. Şimdi benimkinden tabii ki case anlatı çıkacak.
Bundan çıksa çıksa Safari Mesh çıkar. Ha, Elite Build bir üst. 73 dolar. 0.73.
73. <laughs> Peki.
Mouse gitti. Geldi. Fade kasası açalım. iki tane. Aa, bir karambit fade'ini alırım ben.
Okey.
Bak en başa bıçakları koymuşlar ya. 4-5 tane.
Bundan bir şey çıkmaz ya.
Ve bize gele gele 3-4 tane bıçağın arasından.
Revolver Fade.
Senin şansına ne gelecek bakalım. Sana da Makon gelecek.
Bir Glock Fade. Glock Fade'ini alırız.
Makon demedim mi ben?
Hop.
Mekon diye mi okunuyor bilmiyorum.
Ah, bu pahalı. Al.
3 dolarımız kaldı evet.
İyiymiş.
200 dolardan. Ama da envanterimizde 3 dolara bir şey yok.
Tamam. Envanterin hepsini sat bakayım. Envanterde. Profitteyiz ya biz.
Evet, 280 dolar artı 3 dolar. Yani bir 25, bir buçuk kat katladık.
Yeni bıçak kasası açarız.
Evet.
Hadi.
Sat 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 sat. Sat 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 sat. Evet. 284 dolarımız oldu. 200 dolardan 284 dolar. Bir New Knives açılım videonun sonuna özel.
Evet.
Buradan bir karambit Gamma Doppler gelir.
Hadi. Bundan bir tane lore alırız.
Karambit istiyorum.
Hadi lore al. Hadi.
M9 Bayonetta tutturek. Neredeyse bütün parayı geri aldık.
<laughs>
Daha 134 dolarımız var.
Efsane. Tamam, bu dursun.
Evet, şimdi başka bir şeyden normal bıçakları açamıyorum nedense.
Bu dursun.
Bir hata veriyor. Derken açtık, evet. Açtık.
Hı, tamam. Hadi şundan da bir tane Marble Fade.
Bundan da bir 100 dolar üstü bıçak.
Hadi. Ah!
Oo, 200. <laughs> Arkadaşlar evi arabayı satın bu siteye verin.
<laughs>
Bence.
Easy.
Hani site sana özel şans veriyor falan derseniz de şu envantere göstereyim.
Envanterden sat şunları hemen.
Bakın hep
Sat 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 sat.
kötü eşyalar görüyorsunuz. Son anda şansımızda iki tane bıçak 480 dolar.
Sat ikisini sat. İkisini sat, yeni kasa açalım.
Ya oğlum manyak mısın, satmayacağım. Video zaten çok uzadı.
Sat.
Hemen 60 dolar.
İyi tamam hadi. Oğlum iyi ki o bıçağın birisi benim ha.
Monster açalım. Monster. Bundan da bir bıçak çıkartır mıyız? Bir
Son bıçak
kelebek alazlanmış.
ne çıkarsa benim, kabul mü?
<laughs> 7 dolar. Evet, son paramız 10 dolarımız kaldı. Evet, karşınızda.
Hadi bir tane.
Oo. <laughs>
Oo!
Yeni bir katlayıcı mı geliyor yoksa YouTube'a? 960.
<laughs> 500 dolar, 500 dolar.
Bundan da bir fade,
Oğlum o değil de biz 50 dolardan çıktık lan buraya.
bir bıçak fade alalım gidelim bence.
Bundan da gelmez artık ama.
Yok, geliyor mu? Ah be. Neyse.
Zebra geldi gene gene.
Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Gördüğünüz gibi 200 dolarla başladık. 557 dolarla bitirdik.
5
Hadi 550 dolarla bitirdik, onu da sat.
157.
M9 Bayonet Atotronic, Bayonet Slaughter, Bayonet 0 Mesh. İyi katladık. 2,5 katı. Dediğim gibi site her kayıt olana 1 dolar ve her kayıt olana bir grafiti veriyor bedava. Ve ilk deposit yaptığınızda da yine size bonus veriyor site. Diğer videolarda görüşmek üzere, hepiniz hoşça kalın.
I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel me when I'm fucked up. That's a real me.